YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sabah kahvaltısı için hazırlaması oldukça pratik olan beyaz peynirli frenk soğanlı krep tarifi paylaşacağım. Çocukların severek yediği bir tariftir. Kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek kanalımın büyümesine destek sağlayabilirsiniz. Kabımızın içerisine oda ısısında olan 1 su bardağı süt ekliyoruz. 1 su bardağı da su ekliyorum. Karışımın içerisine 1 adet yumurta ekliyorum ve göz kararı tuz eklemesi yapacağım. Ortalama tuz miktarı 1,5 tatlı kaşığı kadar kullanıyorum. Sıvı malzemelerin içerisine 4 yemek kaşığına yakın ayçiçek yağı ekliyorum. Tüm malzemeleri çırpıcı yardımı ile güzelce karıştırıyorum. Sıvı malzemelerin içerisine 1,5 su bardağı un ekliyorum. Hamurumuzun akışkan olmasını sağlamak için un miktarını her zaman için su miktarından bir tık daha az tutuyoruz. Pürüzsüz kıvama getirdiğimiz krep hamurunun içerisine bir miktar beyaz peynir ekliyoruz ve doğradığımız frenk soğanlarını da ilave ediyoruz. Burada frenk soğanın ölçü miktarı önemli değil. İstediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Karışımın son aşamasında ise yarım çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Tüm malzemeleri ve karışımın içerisindeki peynir ufalanana kadar, küçük parçacıklar haline ayrılana kadar malzemeyi güzelce karıştırıyoruz. Krep hamurumuzun akışkanlığı ise ne çok akışkan ne çok yoğun olacaktır. Orta kararda bir hamur kıvamı olmalıdır. Isıttığımız tavaya bir miktar ayçiçek yağı ilavesi yapıyoruz ve bir kepçe krep hamurundan ekliyoruz. Krep hamurunu eşit bir şekilde dağıtarak ince bir kıvam haline getiriyoruz.
Krepler pişti ve yenilmeye hazır. Dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Domates, salatalık, peynir veya pekmez sürebilirsiniz, reçel sürebilirsiniz. Afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum sizlere.